Merhabalar değerli izleyiciler. beş Mayıs Cuma gününe geldik. Haftanın son çalışma günü, seçimden önceki son hafta artık. E, Cumartesi pazara girdiğimizde artık önümüzdeki hafta seçim için son düzlüğe çıkmış olacağız. E, seçim yasakları başladı. Seçim yasakları nedeniyle artık medya üzerinden e, tahminlerde bulunmak, oran da tahminlerde bulunmak değil de e, anket yayınlamak, anket sonuçlarını söylemek e, artık yasak. Ama yorumlamak mümkün. Şimdi bakın e, son şeyde hemen Hürriyet Gazetesi'nin yazarı e, Abdülkadir Selvi cinlik yapmış hemen. Ya çok güzel, şöyle başından bir söylemek istiyorum. Diyor ki <laughs> seçim yasakları başladı diyor. Anket yayınlanamayacak ama bu anketleri yorumlamaya engel değil. Oran veremeyeceğim ama diyor. Bak şimdi çok güzel ya. Oran veremeyeceğim ama Optimar Sonar ve Areda Survey'in anketleri duruyor. Erdoğan yüzde elliyi aşan tek aday olarak çıkıyor. Erdoğan şimdiden yüzde elli bire ulaşırken Kılıçdaroğlu yüzde kırk beş sınırında. Ayrıca kamuoyuna açıklanmasa da anket yapılmaya devam edecek diyor. Yani bize verecekler, biz bunları size söyleriz diyor. Oran vermiyor. Erdoğan yüzde elliyi geçti diyor. Tamam, e zaten ondan sonra bana oran lazım değil ki. <laughs> Son tura girilirken anketlerde iki eğilim dikkati çekiyordu diyor. Son iki haftaya kadar yapılan anketlerde çıkan veriler seçimlerin ikinci tura kalacağı yönündeydi. Son tura girilirken seçimlerin birinci turda bitme ihtimali güçlenmeye başladı diyor, diyor ve diyor ki güvenilir anketlere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde elli sınırını aştı. Bitti, seçildi. yüzde elli bir bandına ulaştı. Kılıçdaroğlu yüzde kırk beş sınırına yaklaştı. yüzde elli bandını aşan Erdoğan birkaç puan daha alması durumunda ilk turda kazanma şansı yükseldi. Kılıçdaroğlu henüz kırk beş sınırını aşamadığı için seçimi kazanması için gerekli olan yüzde elliye ulaşması olanaksız görülüyor diyor. Evet, tabii böyle diyecekler. Benim itirazım yok. Çünkü aynı şekilde siz de bana diyebilirsiniz ki ya da A K P'liler e, e kardeşim sen de Kılıçdaroğlu'nun elliyi geçeceğini söylüyorsun diye. Ben bunu ilk günden beri söylüyorum. Fakat saray medyasının ortak tavrı şu: ikinci tur. Çünkü birinci turda olmayacağını artık kesin biliyorlar. Bakmayın siz, bunlar mezarlığın kenarından geçerken ıslık çalmaya benziyor. Yani anket yayınlayamıyoruz ama geçti canım geçti falan. Öyle bir şey yok. İnanın yok. Kamuoyunda böyle bir şey yok. Neye güveniyorlar? İşte zorlama mitinglerle, mitinglerde kalabalık, o da psikolojik etki yaratmaya çalışıyor. Toplumun hani o konularla daha az ilgilenen, vakti olmayan ya da çok anlamayan kesimlere işte A K P eriyor diyordunuz. Nereye eriyor kardeşim? Görmüyor musun? Ankara'yı görmedin mi? İzmir'i görmedin mi? Şimdi e, cumartesi yok pazar, yarın Kılıçdaroğlu'nun var. Pazar günü göreceksiniz diyor işte o Atatürk Havalimanı iki üç milyonla dolacak. Hani bitmişti. Ya mesele mitinglerde mitinge toplarsın, dışarıdan gelenlerle beraber bir milyon kişiyi, hadi bilemez iki milyon kişiyi toparlarsın. bir milyonu dışarıdan gelmiştir. İstanbul'daki seçmen sayısı on bir milyon. Yani öyle bakmak lazım. Ama bu hava, bu hava iktidarın kaybettiğine inandığını ve bunu geri çevirmek için artık akla hayale gelmedik neler yaparızın planlarını yapıyorlar ki bunlar artık ipuçları vermeye de başladı. Şimdi değerli izleyiciler, son haftaya girdiğimiz zaman başlıkta belki dikkatinizi çekmiştir. Ben orada ne dedim? Şuradan şeyi bulacağım çünkü. E, neredesin sen? Evet, e, buradan. Evet, bunu da hazır tutayım da. Şimdi bakın, son haftaya girildiğinde e, işler sertleşecek. Aklımıza gelmeyecek işler yapmaya başlayacaklar. Şimdi önce bu yapay zekadan başladı biliyorsunuz. E, Kılıçdaroğlu gece yarısı dedi ki bir hazırlık olduğunu duydum. E, bu hazırlıkta da benim adıma, benim sesimle bazı şeyler yapılabilir. Aman dikkatli olun diye. Şimdi bir örnek göstermek istiyorum size. on beş saniyelik bir Kılıçdaroğlu görüntüsü. Kılıçdaroğlu kendisi var. Ses birebir aynı. Bakın ne diyor Kılıçdaroğlu? Bir izleyelim.
Lideridir. Büyük resmi görmek lazım. Reis kazanırsa Türkiye şaha kalkar. Dünya diz çöker. seksen iki Kandil, seksen üç Pensilvanya olur. Sana söz, yine Erdoğan gelecek.
Yayında ses var mı?
Erdoğan koltuktan inmeyecek.
Yayında ses vardı değil mi? Ben bir an şeye düştüm çünkü. Evet. Kılıçdaroğlu diyor ki yani asrın lideridir, kazanıyor efendim işte oyumuz oraya falan filan diye. Şimdi bu tabii özel olarak yapılmış, yani tehlikeyi göstermek için. Şimdi bu yapay zekayla bu tür şeyler yapılabiliyor mu? Evet, yapılabiliyor. Peki neden çıktı bu ortaya? Bir, Kılıçdaroğlu haklı olarak e, bir hazırlığı duymuş belli ki. Yani bu numaraları yapacaklar, ön alıyor. Saray tarafı da birden panikledi ve bunu niye öne sürüyor şimdi? Onlar da çok savunmaya başladılar. Efendim işte böyle oluyor, aman ha inanmayın filan. Bakın ne biliyor musunuz? Seçime doğru ya da seçimden sonra, özellikle seçimden sonra.
Herkesi çok rahatsız edecek pek çok görüntü ya da ses kaydı çıkabilir. Ki bunların bir kısmı var biliyorsunuz. Yani on yedi yirmi beş Aralık konuşmaları, işte en son e, onları tabii yasal olarak yayınlayamıyorum. Ben yayınlayamam. Yurt dışından yayın yapan arkadaşlar yayınlayabiliyorlar. Ama biz burada hukuken yapamayız. Nedir? Ama mealen söyleyeyim. Efendim, e, Suudi Arabistan'a bir taviz verilmiş. E, bunu da Erdoğan'ın oğlu bir yerlerde gevezelik yapmış. Onlar da destek olur diye almışlar bunu bir internet sitesinde, kendi propaganda kanalları var ya, orada bir yerde koymuşlar. Tayyip Erdoğan çok öfkeleniyor. Hem kızı Sümeyye'yi hem oğlu Bilal'i azarlıyor. Diyor ki ya beni diyor Suudi Arabistan'la zor etti, şey yaptınız falan filan. Şimdi bunları biliyoruz, bunlar yayınlanıyor ama hiç bilmediğimiz, duyduğumuz ama kanıtlayamadığımız işte bir takım e, Peker başta olmak üzere böyle bazı şeyler bak açıklayacağım göreceksiniz dediği şeyler çıkabilir. Bunun önünü almak için ya bunlar yapay zekayla yapıldı demeyi, bu arada da çaktırmadan muhalefeti zora sokacak bir takım görüntü ya da <clears throat> ses kayıtlarını hazırlamış olabilirler. Şimdi sadece şunu söyleyeyim. Tekniği anlatmak için yapay zekayla bu yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Ben yapamam. Neden? O kadar teknik bilgim yok. Neymiş? Bu işte sesleri kaydediyorlar, görüntüleri kaydediyorlar. Sonra işte piksellerle oynayarak, buradan da <clears throat> frekanslarla kelimeleri seçerek biri adına konuşma yapabiliyorlar. Tamam. Benim tabii merakım şu oldu hemen. İlk onu sordum. Dedim ki yapay zeka ile yapılan bir video ya da ses kaydının sahte olup olmadığı, yani yapay zeka ile yapılıp yapılmadığı anlaşılabilir mi? İşte hani hacker diyeceğim, bilgisayarı anormal kullanabilen, e, program yazıp e, güvenlikleri kontrol eden. Şimdi hacker hepsi kötü değil. Bazı hackerlar var, bayağı şirketler kullanıyorlar, devlet de kullanıyor. Nedir bunlar? Güvenliği kontrol etmek için bunlar bilgisayar dahileri olduğu için, mesela ben bir güvenlik alıyorum bilgisayarımda. Diyorum ki buna girebilecek misin? İşte hackerlar, yasal hackerlar bunlar. Onlar pata pata giriyorlar ve diyorlar ki şuradan girdik kardeşim. Yani senin burada zafiyetin var falan. Bir de tabii bunu kötüye kullananlar var. O ayrı mesele. Onlar işte dark web falan dedikleri şey. Ama işte onlardan devlete ya da şirketlere çalışanlar birkaç kişiyle konuştum. Aldığım bilgi şu. Yarım saat, bir saatlik bir çalışmayla yapay zeka mı hazırlamış bunu, gerçek mi ayrılabiliyor. Yani hani yalancının mumu yatsıya kadar yanar hikayesi var ya, böyle bir video çıkar ama yarım saat, bir saat içinde de bunun teknik olarak yapay mı olup olmadığı belli olur. Tehlike başka ama. Tehlike Elon Musk'ın yaptığı. Elon Musk'ın bir şirketi var ve bu şirket yapay zekayla bu tür görüntüler oluşturuyor. Ve şu anda bize gelen bilgilere göre bu sistemde hata payı sıfıra yakın. Yani çok uzun bir çalışmayla bile yapay zeka mı yaptı, gerçek mi ayırmak zor. Amerika'da şu anda bu yasak. Fakat çok özel bir bilgi.
Elon Musk'ın bu programı bir takım ülkelere sattığı ya da verdiği yolunda dedikodular var. Bunlar doğrulanamıyor. Amerika'da inceleniyor şu anda. Yani Elon Musk hem de Twitter'ın da sahibi. Ve bir kaynak Türkiye'de de bunun alınmış olabileceğini söyledi. Doğru olmayan, daha doğrusu kanıtlanamayan bir bilgi ama Elon Musk'ın elinde böyle bir program var. Amerika şu anda bunun piyasaya çıkmasını yasaklamış durumda. Üzerinde araştırma ve inceleme yapılıyor. Ama bu programın satılmış olma ihtimali de var. Efendim ille Türkiye mi? Yani Çin'e satabilir. Kuzey Kore'nin elinde olabilir. Verilmiş olabilir mi? Evet olabilir. Tamam, bu konuyu şey yapalım. Şimdi yani sonuç olarak bu tür çok rezilliklere son bir haftada tanık olabilir miyiz? Olabiliriz. Ama bunun bir de ipuçları var. Şimdi bakın, önce şeyi söyleyeyim. Dün akşam Kemal Kılıçdaroğlu e, gece on ikiden sonra ekrana çıktı ve kısa bir konuşmayla memura müjde verdi. Ben özetleyeyim. Videoyu nasıl seyrediyorsunuzdur e, ya da göreceksiniz gün içinde. Hani vakit şey yapmayalım. Çünkü bazı izleyiciler diyorlar ki ya bunları biz biliyoruz. Hani video falan verme. E, ama bazılarını vermek zorundayım şimdi. Bir tane daha vereceğim. Şimdi diyor ki e, Kılıçdaroğlu iki bin on ikide diyor memur maaşı asgari ücretin iki buçuk katıydı diyor. Fakat şimdilerde bir kırklara kadar düştü diyor. Biz diyor bunu alacağız yeniden en az iki, yani en düşük memur maaşını asgari ücretin iki buçuk katı yapacağız eskisi gibi. O zaman da diyor memurun asgari maaşı, en düşük maaşı yirmi bir bin beş yüz lira. Bugün memur maaşları on üç, on dört, on beş bin ortalamada. Dün mesela bir biyolog hanımla konuştum. Yani dört yıl üniversite tıp eğitimi gibi eğitim alıyorlar. Yarı doktor sayılıyorlar, hatta doktor sayılıyorlar. Maaşım dedi on üç bin lira. İnanılır gibi değil. Ha, en düşüğünü yirmi bir bin beş yüze çıkınca memurlar maaş açısından öyle hani yüzde zam yaptık falan gibi. Hani Tayyip Erdoğan diyor ki Temmuz'da maaşlara gene artış yapacağız yüzde elli falan. Onun çok çok üzerine çıkıyor. Ama onun dışında diyor ki polisler diyor çok zor çalışma saatleri diyor. Günde on iki on altı saat, ayda iki yüz kırk saat çalışıyorlar. Onun için diyor yüz bin öğretmen alacağız. Şey, e, polis alacağız ve polislerimizi rahatlatacağız. İntiharların arkasında bu ağır çalışma koşullarının olduğunu biliyorum diyor. Aynı şekilde bir milyon iki yüz bin öğretmenimiz var diyor. Kalabalık sınıflardalar. Hijyen sorunları var bunların. Malzeme sorunları var. Yaşam sorunları var. Onu da e, rahatlatmak için yüz bin yeni öğretmen mutlaka alınacak. Yok e, sözleşmeliymiş, e, e, geçiciymiş falan gibi bir şey kalmıyor. Öğretmenler de kadrolu olacak diye bir çıkışta bulundu. Bu tabii e, büyük bir memur kesimi var ve etrafı çok önemli onlar için. Şimdi aynı saatlerde e, Erdoğan bir tweet attı. Bakın tabii kendi yazmıyor. Fahrettin Altun yazıyor bunları. Biraz da bana göre acemice yazıyor. Yani e, bakın diyor ki Bay Bay Kemal'in kimlerle ne işler çevirdiği, bebek katillerine ne sözler verdiği, batılı büyükelçilere neleri taahhüt ettiği yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi bakın burada birinci cümle bir kere şey, diyor ki batılı büyükelçilere neleri taahhüt ettiği yavaş yavaş ne çıktı ortaya? Bir tek Süleyman Soylu'nun Süle, C H P'yi ve de muhalefeti dinledikleri gerçeği var. Şimdi o videoyu bir izleyelim, devam edeceğim buraya. Süleyman Soylu son derece pişkin, son derece kendinden emin böyle ve yani iktidar güç sarhoşluğu içinde nasıl dinlediklerini anlatıyor. Televizyonda açık açık gayet de ben devletim dinlerim diyor. O bölümü bir dinleyelim arkadaşlar, lütfen koyar mısınız?
Biden işine baksın. Bu bizim seçimimiz, kendi mücadelemiz dediler. Şöyle sorayım sorumu.
Onun için mi? Ee, onun için mi Avrupa Birliği'nin büyükelçisinin büyükelçisine adam gönderip de redakte ettirdiler ilk bilgi notlarını?
Nasıl efendim? Ne yaptılar?
İlk değerlendirme, ilk altılı masanın toplantısını, toplantıdan çıkan e, neticeyi Ünal Çeviköz'le beraber e, ilgili büyükelçiye gönderdiler.
Tamam. Hı, daha önce söylediniz.
Onun için mi redakte ettirdiler diye düzelttiler. Yani işine bakmalarını e, tembihledikleri için veya öyle düşündükleri için mi onu yaptılar?
Siz muhalefetin Amerikan Büyükelçisini seçim politikalarıyla ilgili bilgilendirdiğini ve hatta öyle Avrupa Büyükelçisi efendim, özür dilerim.
Amerikan Büyükelçisi demiyorum. Bir Avrupa Birliği'nin Büyükelçisi.
Öyle bir iddianız var.
İddia diyeceğim, onu söyledik.
Ee, şöyle sorayım.
Ses kaseti de var.
Nasıl ses kaseti?
Bayağı ses kaseti var.
Böyle bir görüşmenin olduğuna dair mi?
Tabii tabii ses kaseti de var. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde, devletinde yaşıyoruz. Herhalde burası bizim devletimiz.
Ee, öyle bir şey yani
Mehmet Akif Ersoy, ses kaseti de var. Yani e, ilgilinin, şu anda da birçok beyanat veren ilgilinin gidip,
resmi bir yetkili olarak gidip.
tabii resmi bir yetkili, direkt genel başkanı yetkilisi olarak gidip
Şimdi görüyorsunuz değil mi skandalı? Yani dinledik diyor, ben devletim ya diyor. Ya sunucunun şaşkınlığı. Bunu tabii bir yıl önce de söyledi. O ayrı. O zaman da sorduk, şey yaptık. Ya olur mu böyle? Watergate bu, bakın Watergate meşhur Amerika'daki. Yani e, rakibin dinleme cihazları koyuyorsun ofislerine, bilmem nerelerine. Dinliyorsun. Ve bunu hani gayet o ben devletim ya diyor. Sen devlet falan değilsin kardeşim. Ha şimdi bakın buradaki sorun ne? Ajanlık diyor. Ülke güvenliği diyor. E bir dakika kardeşim. Sen bostan korkulu musun orada ha? Sen bostan korkulu musun?
Bunu biliyorsun. Ses kaydı da var elimizde. Peki niye tutuyorsun? Şantaj yapmak için tutuyorsun. Başka bunun anlamı yok. Devlet şantaj yapar mı ya? Ses kaydı da varsa dinlediysen, velev ki dinledin. Anında çökersin abi. Hani ters kelepçe bayılıyorlar ya. Seni ters kelepçe yaptırırım. Al abicim ters kelepçe götür adamı. Böyle bir skandalı, böyle devlet olur mu? Lan çökertmişsiniz devleti be. Adam utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan gayet pişkin pişkin devletiz biz. Ses kaseti var. Ha, ses kaseti var. Varsa niye tutuyorsun elinde? Suç işliyorlar biliyor musunuz? Açıkça ve bunu bir şantaj olarak kullanıyor. İşte şimdi Fahrettin Altun da Tayyip Erdoğan'ın adına e, tweet atarken Batılı büyükelçilere neleri taahhüt etti? Yavaş yavaş ne çıktı ortaya? Türkçe'ye bak. Bu adamlar ülke yönetiyor biliyor musunuz? Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Çıkar. Niye yavaş yavaş çıkıyor? Hala farkında değiller. Bak söylüyorum, bunca fenalıklarına rağmen hala muktedir olmadıklarına inanıyorlar. İktidarlar ama biz muktedir değiliz diyor. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Devam ediyor. Her gün konuşuyor. Olur olmaz her konuda yorum yapıyor. Ama kendisi bölücü örgütün siyasi uzantılarına hangi sözleri verdiğini söylemiyor. E dinliyorsunuz ya. Ses kayıtlarınız yok mu ellerinizde? Kandil'de terör baronlarının için kendisini desteklediğini açıklamıyor. Peki A K P açıkladı mı APO'ya, A K P'ye oy verin dedirttikleri kardeşini T R T'ye çıkarttıklarında? Böyle bir şey oldu mu? Nereden biliyorsunuz? Bakın C H P'ye ve genel başkanına sen Kandil'le görüşüyorsun, ondan talimat alıyorsun diyenler, hadi açıkla diyenler yalan söylüyorlar. Açık söylüyorum bakın, yalan. Ama A K P'nin terör örgütüyle, teröristlerle masaya oturduğu kesin, kendileri zaten söylüyor. Şimdi kendileri gayet rahat açıklamalarda bulunuyor. Evet biz teröristlerle, P K K'yla masaya oturduk ama alçaklar kalktı diyorlar. Terör örgütü liderini T R T ekranlarına çıkarıp A K P'ye oy verin dedirtiyorlar. Terör örgütünün lideri bebek katili Abdullah Öcalan'a heyet gönderip ondan video çektiriyorlar. A K P'ye oy verin dedirtiyorlar. Hepsini bu balık hafızalı millet unutmuş sayıyorlar. Öyle kabul ediyorlar. Sonra dönüyorlar olmayan yalan bir şey üzerine açıklasana ne yaptığını diyor. Lan ayıp be, utanır insan. Ama o kalmamış artık belli. Çünkü neden? Bu iktidardan gidersek yandık bittik. Siyasette böyle bir mantık yok. Siyasette gidersin gelirsin. Başarısız olursan halk seni iter ya da daha sonra der ki ya biz yanlış yaptık, çağırır. Bütün tarihimiz böyle dolu ya. Ama kimler gidince geri gelmiyor? Bu ülkeye iyi işler yapmayanlar gitti mi geri gelmiyor kardeşim. Örnekleri de biliyorsunuz. Pensilvanya'daki hamburgercide sekiz saat kimlerle neyin pazarlığını yaptığından bahset. E sen bahset.
Çünkü Pensilvanya'da bir hamburgercide FETÖ'cülerle görüşme yapıldıysa biliyorsun demektir. Niye saklıyorsun? Çünkü hala hala iktidarı korumak derdindeler. İktidar olmak derdinde değil. Milli ve yerli projelerimizden, milletin geleceğini garanti altına alacak eser ve hizmetlerimizden niçin rahatsız olduğunu konuşmuyor. Nasıl konuşmuyor kardeşim? Adam bindir söylüyor belki. Savunma sanayinin arkasındayız. Zaten bu ta bin dokuz yüz yetmişlerde başladı. Sonuna kadar destekliyoruz. Daha damat olmadan ben bu gittim Baykar'ı ziyaret ettim. İHA'ları SİHA'ları gördüm. Destek verdim. Biz geldiğimizde de, de daha ne desin? Ha, ama sen burada usulsüzlük yapıyorsun. Sen burada e, bir takım e, kirli işlere giriyorsun. E, ona, ona karşı çıkmasın mı kardeşim? Güya teknoloji görmek için on bin kilometre uzağa giderken niçin TOGG'un fabrikasını, yani TOGG'un fabrikasını ziyaret edecek de fabrika nerede? Bir tane baraka var. İçine de bir şey söylüyorum. Bakın ben anlamıyorum abi. Ben milletin A K P'ye oy verip de bunları çok büyüten kesimini de anlamıyorum. Ya kardeşim A Haber var ya. Yahu yapsana abi oradan bir. üç saatlik canlı yayın yap. Hani üç dakikada bir araba çıkıyor ya. E göster. Yani Kılıçdaroğlu niye yarın gidiyorum dese kapıya kilit vuracaksınız. Burası diyecekler, burası özel şirket. Kardeşim biz çalışıyoruz, boş vaktimiz yok seni gezdirmeye. Öyle demeyecekler. Ben Kılıçdaroğlu yerinde olsam bugün atlar giderim. Hemen kapıya giderim. Arkadaş geldim görmeye. Gösteremezler bir şey. Yok öyle bir şey çünkü. Üretim üretim yok. İtalya'dan getiriyorlar. O varank marank karikatür gibi bakan onlarla işte hava atıyorlar. Sonra kaldı ortada. Servisi bile yok. Ne diyorsunuz? Ama bu millete o böyle zavallı insanlar, ah araba yaptık, ah araba lan gelsene git Çin fuarına bir bak. Ne arabalar var. Sen ne yaptın? Kimi kandırıyorsun? Göster diyorum. Daya kameraları. üç saat bak günlerce dedim. üç saat. üç saatte kaç araba çıkar? üç saat yüz seksen dakika. Bölün üçe ne oluyor? altmış değil mi? altmış tane araba çıkması lazım. üç saatte altmış arabayı millet görsün. Ben de gururlanayım. Helal olsun be bize diyeyim. Lan ya kimi kandırıyorsunuz be kardeşim ya? L B G T'ye niçin arka çıktığı, Selo'nun kapısında milletvekillerinin niçin nöbet tutturduğu konusuna hiç girmiyor. L G B T'ye nasıl arka çıkıyor? En az Tayyip Erdoğan kadar arka çıkıyor yani. O kadar. Nasıl Tayyip Erdoğan L G B T de bizim vatandaşlarımızdır. Onların da elbette hem hukuken hem de sosyal olarak hakları vardır. Biz bunları koruyacağız deyip ondan sonra da içinde A K P'li L G B T'liler denilen dernek dahil on iki tane derneğin de kurulmasına izin verdiği gibi Kılıçdaroğlu da bu ülkenin her vatandaşı eşittir. Hepsine saygımız vardır. Hepsinin sorunlarıyla ilgileniriz diyecek tabii. Ama siz şimdi ne oldunuz? Bir tane bakan buldunuz, bir tanem diyen.
Onun arkasından yok hayvanlarla da evlenirler bunlar bilmem ne. Oraya götürüyorsunuz. Yok aile bozulacak. Sen önce git şu dernekler, vakıflar var ya hani. Bir takım cemaatler filan. Oralarda küçük çocukları koru. Bir kereden bir şey olmaz lafını bırak. Ondan sonra geldi ki L G B T'ye niye savunuyorsun? Kimsenin savunduğu yok kardeşim. Bu ülkenin insanları. Ne yapalım? Asıp kesecek miyiz hepsini? Allah Allah. Muhatabı dağdaki teröristler olan ifadelerinizin niçin üstüne alındığını, bunlardan niçin rahatsızlık duyduğunu anlatamıyor. Saçma sapan bir laf daha. Varsın Bay Kemal konuşmasın, hakkı ve hakikati söylemesin. Daha ne söylesin adam be? Hakikat güneşi balçıkla, çamurla kırk dereden kırk kova su getirerek örtülemez. Lan hakikatiniz yok ki sizin. Hakikatiniz yok. Ne? Tünel yaptık. Bravo. Samsun'da vatan millet deyip Van'da sele özgürlük isteyenlerin maskesini inşallah on dört Mayıs'ta falan diye bitiyor. Yani sonuç olarak diyeceğim şu, büyük bir panik var. Bu iş bitiyor. Bak bu iş bitiyor derken belki iddialı konuşuyorum ama bitmesi gerektiği için öyle konuşuyorum. Gerisi palavradır abi. Yok öyle oluyor da böyle oluyor da yok anketçi bilmem ne demiş de ben şöyle demişim falan, beni ilgilendirmiyor. Ben sokağa çıkıyorum, insanların burasında kardeşim. Şimdi buradan bak böyle şantaj ve tehdit yapıyor. Esas devlet adına şantaj yapıyorlar. Fahrettin Altun gece yarısı Tayyip Erdoğan büyük ihtimalle istirahate çekilmiştir. O saatte patır patır bunları çünkü neden? Ulan bana ne olacak diyor adam. Eyvah eyvah bana ne olacak? Saldıralım. Kaset açık. Açıkla. Bak kaset açıklayamazsın. Ses kaydı değil. Gereğini yapacaksın Süleyman Efendi. Gereğini, gereğini. Ses kaydı var elimizde. Şantaj yapmaz devlet. Şimdi geliyorum son önerimi söyleyeyim. Bugün işte Abdülkadir Selvi de yazmış. Güya Meral Akşener'i sıkıştırıyor. İşte APO'ya bir yargı mensubu gönderdiler falan. Hadi açıkla, hadi aç. Ben şunu söyleyeyim. Gerek Kemal Bey gerek Meral Hanım, ikisi de kardeşim seçimlere iki üç gün kala açıklayın bunları. Açıklayın bak. Yani efendiliğin gereği yok. Tamam. Kampanya çok güzel gidiyor. Kampanyada hiç öyle sağa sola bir küfür kafir etmeden, hakaretler etmeden, seviyeyi yerin dibine sokmadan, batağa sokmadan gayet güzel götürüyorsunuz. Ama seçime iki üç gün kala öyle hani bel altı vuruyormuş falan gibi değil. Kardeşim işte İngiltere'de mahalle alan adam. Burada yüz bilmem kaç tane evi var. Bunlardan yatırım yaptı. İşte belgesi. İki, falancanın şu hesapta şu kadar parası var. İki tane açıkla. Meral Hanım sen de lütfen çık de ki APO'ya giden yargı. Yani yargının şeyi falan. Arkadaş bırakın bunları. Allah aşkına bırakın. Son düzlüğe girildi. Madem şantaja maruz kalıyorsunuz, siz şantaj yapamazsınız. Sizin kaliteniz, niteliğiniz, demokratik ve hukuksal anlayışınız sizin bu tür terbiyesizlikleri yapmanıza engel olur. Ama gerçeği söylemek terbiyesizlik, hakaret, bel altı vuruş değildir. Çık söyle son iki gün. Bunlar bunlar de versinler cevabını.
Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın ve öbür gün biliyorsunuz hafta sonu sizden gelen soru cevaplar ama bütün bu haftanın da genel bir değerlendirmesi olacak. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.